Herkese iyi akşamlar. Evet, yeni konumuzla karşınızdayım. E, yapay savaşlar, özellikle toprak ve su savaşları, e, yeni dünya düzeni. Bu yeni dünya düzeni içerisinde birçok başlık var esasında. Tabii ki burada e, bu canlı yayına, videolara sığmaz anlatacağım konular. Özellikle e, ilk şununla başlamak istiyorum. Az önce, az önce dediğim aslında bir yarım saat falan oldu. Balıkesir'de bir deprem meydana geldi. Sındırgı merkezi ve e, medyanın göstermediği şekilde sadece kanallarda bir tane dairenin, yani evin aslında yıkıldığı. Esasında Doğan Cem'in de Instagram hesabındaki videosundan da göreceğiniz üzere ki ben buradayım, burada bilgiye erişebiliyorum. Yıkılan binaların çok daha fazla olduğu, e, bu anlamda bunun bilgisini vereyim ve e, videoya bu şekilde başlayayım. E, artık umarım çok fazla can kaybı yaşanmaz ve medya kanalları, özellikle e, T V kanalları da daha dürüst bir şekilde bu haberleri yayınlarda bizim de haberimiz olur diyorum. E, üzülüyorum. Yani başka diyecek çok bir şey var ama söylemiyorum maalesef. E, bir yere kadar konuşabiliyorum. Fakat e, söyleyeceğim, korkmadan, çekinmeden söyleyeceğim birçok konu var esasında. Şimdi dikkat ettiniz mi arkadaşlar hiç? Yağmur yağmıyor. Yani herkes nerelerde yaşıyor bilmiyorum. <clears throat> Yaşadığınız şehre bakın bakalım bir. İnanılmaz bir rüzgar var. Çok ciddi, şiddetli e, şimşekler çakıyor ama yağmur yağmıyor değil mi? Bakın ben Güre bölgesindeyim. E, bir takipçim Instagram'dan şimdi yazdı. Hem YouTube hem Instagram'da canlı yayındayım şu anda. E, Deniz Bey. Kendisi Akçay'da. O da hatta yazabilir. Geçen günlerde bir şimşekle beraber inanılmaz bir rüzgar oldu. Hatta şu anda da bunu hissediyorum. Fakat ardından hiçbir şey yok. Hani yağmur bulutlarının çalındığı söyleniyor. İşte Arabistan'da e, çöllere zeytin ağaçlarının dikildiği söyleniyor. Etrafıma bakıyorum, her yer inşaat olmuş ve her yerde zeytin ağaçları bir şekilde yani sökülüyor. Hadi hani orada şey yapmıyorlar, e, kesmiyorlar diyelim, tamam mı? Sökülüyor, sonrasında ne oluyor? Bunu kim sorguluyor? Ya kardeşim sen bu zeytin ağacını buradan aldın, nereye koydun? Biz bunu söyleyebiliyor muyuz? Yani orman yangınları had safhada. E, bunlar nasıl oluyor? Şöyle tarihe bakalım bakalım ya. Tarihte orman yangınları ne kadar sıklıkta olmuş? Bakıyorum mesela şimdi ben Tokat'tayım. Tokat bölgesinde orman yangını yok. Özellikle birçok böyle şehirlerde, kırsal bölgelerde, dağlarda yani bir sürü ağaçlar var. Yüksek rakımlarda her yerde. Ya bu kadar orman yangınları uzak bölgelerde, işe yaramaz denilen bölgelerde yokken neden daha daha böyle göz önünde olan, popülaritesi olan, işte daha böyle otellerin yapılmasına uygun bölgelerde olduğu ve e, üzülerek söylüyorum, bu bölgelerde çok fazla oluyor, şehirlerde.
Çok ilginç olaylar oluyor. Yani gerçekten yapay savaşlar dediğimiz zaman burada birçok şey aslında mümkün. Yapılması mümkün. Ben artık inanıyorum bu komplo teorileri gerçek oluyor diye e, düşünmüyorum değil. Şaşırıyorum. Şaşkınlıkla izliyorum ve e, bazı şeyleri de kıyaslıyorum arkadaşlar. Geçmişte bu tarz durumlar çok fazla olmuyordu. Yani inanılmaz. Ben gerçekten şimdi mesela depremlerin bile yaratıldığı söyleniyor. Bu kadar sık deprem olduğu. Yahu ben bu Balıkesir'den İstanbul'a gittim. İkinci gün depreme yakalandım. altı nokta iki. Yani korkmuyorum, sakinim fakat endişeleniyorum yani. Ne oluyor ya diyorum. Ee, geldik buraya. Şimdi burada da depremi hissettim ama şöyle tabii ki. Önce beş nokta yedi dendi. Sonrasında altı nokta bir dendi. Benim hissettiğim psikolojik olarak daha fazla etkilenen kişilerdeki karşılığı belki yedi, belki sekiz. Bakın biz hiç bunları sorgulamıyoruz. Sadece baktığımız şey rakamlar. Haberleri okuyup geçiyoruz. Ya hangi birimiz e, anda kalıyoruz? Bakın çok komik bir bardağım var. Göstereceğim size. Artık gerçekten e, şeye vurduk yani olayı. Böyle deliye vurduk. Şu suyu içerken hangimiz hissediyoruz? Ya bu suyun soğukluğunu, lezzetini. Hangimiz o andayız ya? Anda kalıyoruz. Arkadaşlar uyutulmuş durumdayız. Uyuşmuş durumdayız. Hiçbir şey hissetmiyoruz. Sadece haberlerin başlıklarını okuyoruz, geçiyoruz. Bir olay oluyor. Evet ya, çok üzüldüm, çok üzgünüm deyip herkes storiesinde paylaşıyor. Ertesi gün unutuyoruz. Biraz daha bizler bakın e, nasıl diyeyim ben size? Yani burada tabii ki de örgütleşip bir yere saldırma gibi değil de en azından biraz daha böyle acılarımızı paylaşabileceğimiz, yardımlaşmaların daha fazla olduğu, vurdum duymazlığın en azından daha aza inen, indirildiği bir e, an olmasını rica ediyorum. Bakın şu an ben yayın açtım ve bunu duyuruyorum. Haberlerde diyorum ki, hani yeni katılan arkadaşlar için söylüyorum. Balıkesir Sındırgı Merkezi deprem oldu ve çok ciddi yıkımlar var. Benim gördüğüm, sadece bir e, video ekranında gördüğüm üç dört tane bina var. Haberlerde bir tane daireye odaklanılmış, binaya odaklanılmış ve sadece o bina gösteriliyor. İşte ne bileyim işte belediye başkanı çıkıyor bir şeyler söylüyor. E, durumun ciddiyetinden kimse haber vermiyor. Ne oluyoruz ya? Herkes endişeleniyor. Herkes yönettiği ilin aman işte şöyle oldu böyle oldu. Duyurulmuyor. Bir şekilde bir haberler. T V'lerde nasıl? Yani bu çok tuhaf. Şimdi Adem Bey yazıyor ama yani benim gördüğüm sadece bir yerde üç bina var. Başka bir yerde bir ayrı bir yerde bir bina daha var. Yani o anlamda <clears throat> e, bu hassasiyetin herkeste olması gerektiğini düşünüyorum. E, önemli. Bu dünyada, yeni dünya düzeninde peki nasıl önlem alınır? Bakın e, şu anda en fazla altın, yani ton bazında sahip olan ülke e, şu an Çin.
Bakın internetten yazın. Yani Türkiye kaçıncı sırada? Yani faizde mesela İsviçre'ye bakıyorsunuz. Faiz, ya faiz yok. Çok tuhaf değil mi? Ee, enflasyona bakıyorsunuz. Arjantin'le beraber Türkiye nerelerde? Nas ekonomisi vardı. Şu anda işte Şimşek Bey bir şekilde bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, vergi üstüne vergi, Ö T V'lerin yüzde iki yüz yirmiye çıkarılması o kadar enteresan bir şey ki. Yani evet, bazı ekonomiler doğru yönetilemeyebilir. Bu gayet normal. Ama suçu ben üstlenmiyorum demek ya da bir hata yapılsa ben hatalı değilim demek. İşte bir inşaat yapılıyor, yıkılıyor. Ya işte, işte ne bileyim, Allah rahmet eylesin. Umarım daha fazla can kaybımız yoktur. Neden böyle? Bu binayı ben yaptım, ben bu hatayı kabul ediyorum. Cezama razıyım. Yani Japonya halkının dürüstlüğü yani bizlerden neden mesela daha fazla? Şimdi biz diyoruz ki Türkiye dini İslam diyoruz. İslam dini ne var? Yalan olmaması lazım. <clears throat> Dürüstlüğün örnek olması gereken seviyede olması lazım. Lütuf gibi sunulan gerçekler var. İşte esnaf iş yapıyor. Biz diyoruz ki ne kadar dürüst bir esnaf ya. İçin ne kadar doğru yaptı. Neden ya? Öyle yapması lazım zaten. Yani bu şekilde e, bir kenetlenme olmazsa her şeyde, yani dünyaya karşı, kapitalizmin düzenine karşı. Şimdi bakıyorum herkesin cebinde bir telefon markası. Ya arkadaşlar şu anda yayındayım, Instagram'da göstereceğim. üç senedir kullanıyorum. Bakın ben bunları benden ziyade anlatanlar var ya, anlatıyor ama uygulayanları ben tebrik ediyorum. Ben almıyorum. on üç bin liraya aldım zamanında, kırk beş bin telefon varken kullanıyorum. Değiştirmeye de gerek duymuyorum. iki yüz elli altı gigabayt hafızası doldu ee, ve boşaltıyorum, tekrar kullanıyorum. Yani neden bir yarış halindeyiz? Neden başka ülkenin e, çıkardığı bazı ürünleri biz kullanıyoruz da onları zengin ediyoruz? Ha şuna da benim sistemim fazla. Bakın yerli markaları ben teşvik olsun diye alıyorum. Bakıyorum yabancı markanın ürünü atıyorum işte on beş sene dayanıyor. Biz üç yılda çöpe atıyoruz bir ürünü. Bu da çok kötü. Hani ben demiyorum ki yerli ürünlere biz tercih edelim, e, cebimizden fazla para çıksın, zarar edelim. Bu değil aslında. Yani burada dürüst bir şekilde devletin teşvikle Ö T V'yi yüzde iki yüz yirmi yapmasıyla falan değil. Ö T V'nin aslında hani iki yüz yirmi olunca gördük yani yetmiş olunca da elli olunca yerli ürünlerin kalitesi had safhaya çıkmadı. Olmuyor. Bir şekilde koordinasyon yok yani. Kopukluk var. Yani kim kime dumduma, kim daha fazla para koparırsa. Bir şey söyleyeyim mi ben size? Bakın bu başlığım altında para isimli videom var. İzleyin lütfen.
Para yüzünden ve güven sonrasında. İkisi çok bağlantılı. Maalesef güvensizlik çok fazla ve para odaklı bir millet olmuş durumdayız. Hani <clears throat> şunu söylemek istiyorum. Herkes bir şekilde yönetim, şunlar bunlar, siyasi her şeyi bir yere bırakıyorum. Bakın olay ne biliyor musunuz? <clears throat> Olay şu. Kişisel ahlakı üst seviyeye çıkarmamız gerekiyor. Ne yaptım ben bu videonun başlangıcını haberlerden başladım. Hiçbir kanal haberleri doğru yayınlamıyor. Gerçeği göstermiyor. <laughs> Tamam mı? Yani savunmuyorum. Sağa sola falan değil mesela. Hiçbiri bunu göstermiyor. Bizler altın, eğer Çin mesela çok kuvvetli bir ülkeyse altını rezerv olarak çok fazla elinde bulunduruyorsa ne yapacağız? Şu anda üç dört tane arama aldım bu arada. Ee, işte deprem olunca mesela aramalar çok fazla artıyor. Aslında normalde de aklımıza gelmemiz lazım. Benim telefonum çok çalmaz yakınlarım tarafından. Genelde bu tarz e, <laughs> olaylar olduğu zaman demek ki endişe ediliyor. Bu da aslında üzücü. Yani sorun yok. Demek istediğim şu işte, kenetlenmek gerekiyor. Eş, dost, akraba, esnaf, bütün insanlık adına, bütün insanlar için doğru iş yapmamız lazım. En azından üretimin daha fazla olduğu, toprakların, toprak sahiplenmenin telefondan daha değerli mi olduğunu bu konuşuyoruz şu anda. Konuşmamamız lazım. Yani telefonu altmış beş lira veren bazı insanlar, yüz bin lira veren insanlar gidip kırk binden üç tane toprak almaz, elli binden iki tane toprak almaz veya yüz binlik bir toprak almaz. Ama telefon alır, işte insanlara havasını atar, devam eder. Biz her şeyi aslında elimizle yapıyoruz. İnsan yapıyor, İnsan tercih ediyor. O yüzden de her yerde insan eliyle olan işte binaların sağlam olması, esnaflığın dürüst olması, insanlara böyle daha güzel, hoşgörüyle bakmak, yardımcı olmak, elinizi uzatmak, <laughs> bunların olması. Çok güzel bir yorum geldi şu anda YouTube'da. Hocam size ne çekmişsiniz diyor. Ya yakınlarınızdan güven yok herhalde akrabalara. Arkadaşlar ben kimseye güvenmiyorum. Ben tek başımayım. Bunu da gönül rahatlığıyla söylüyorum. Bakın çatır çatır burada açıklıyorum. Hiçbir akraba, hiçbir arkadaş, aile, anne baba, hiç kimse yok. Ben tekim, ben tek başımayım. Ben tek başıma, kendi başıma neyi yapabileceğimi bilip de öğrenip uygularsam beklenti içine girmem ve işte beni kimse aramıyor diye üzülmem. Ya, ya da işte yani kimse ziyaretime gelmedi diye üzülmem. Bunlar tamamen beklentiyle ilgili. Güvenmediğiniz zaman üzülmüyorsunuz. Herkesten her şeyi yapabileceğini bilip de ona göre hareket etmek gerektiği düşüncesindeyim. Bu da benim emniyet sibobum, hayattaki felsefem. Kafam çok rahat. Bakın saçlarım bembeyaz yaptım. Bir Instagram'a gösteriyorum, bir de YouTube'a gösteriyorum kameraya. Bu beyazlar da hayatımızın elde ettiğimiz deneyimleridir.
Recep abiye de çok selamlar. Yine güzel bir yorum yazdı. Senin çok yönümüz aynı diyor seninle diyor. E, kendisi altmış beşten yaşı büyük olan birisi. E, çok güzel yorumlar yazıyor bana. İşte hayat böyle arkadaşlar. Hayatta elde ettiğimiz deneyimlerden ders çıkarmamız lazım. O yüzden de e, ben iyiyim bu arada. Yine yorumlar geliyor Instagram'dan vesaire. E, o yüzden ben sizlere mesela bir iş yaparken ne diyorum? Dediğim şey şu. Bakın bana da güvenmeyin. Kendiniz araştırın. Fon mu söylüyorum? Hisse mi alıyorum? Bana güvenmeyin ya. Gidin araştırın. Toprak mı alacağım? Bana güvenmeyin. Gidin belediyeye sorun, araştırın. Bakın bu ne biliyor musunuz? Bu size vermiş olduğum yüzde yüz bir şeydir, bilgidir yani. Gerçekçi. Yani bir şekilde e, kendimizi garanti altına alacağız. Evet, videoyu yavaş yavaş kapatıyorum, sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi Sındırgı'da hayatını kaybeden insanlar varsa e, Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına da sabır diliyorum. E, hasar almış binaların umarım hızlı bir şekilde onarılıp daha büyük sıkıntılarla karşılaşmamasını diliyorum. Herkes önlem alsın. Devlet yetkilileri de önlem alsın. Bireysel önlemimizi alalım. Yeni inşaatlar varken önlemimizi de almış olalım. E, arka planda villalar falan yok arkadaşlar. Burası üç katlı evler. Hani bir yorum geldi şimdi e, YouTube'dan. Emin olun bir şey söyleyeyim mi? yirmi yıllık, yirmi beş yıllık, otuz yıllık İstanbul'daki e, dairelere ödenen, ödenen kiralarla aynı kirayı ödüyorum. Herhangi bir farkımız yok, herhangi bir fark yok. Aynı şey. Sadece burası üç katlı, İstanbul'daki evler on yirmi katlı. Yani budur. Burası bir köy arkadaşlar bu arada. Bilginiz olsun. Burada köy hayatı yaşıyorum. Başka da bir şey yok. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyorum.